Drama.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. Neden? Çünkü e, şeyi alacağız.
I am the awesomeness.
E,
More fabulous than ever.
Drago'yu açacağız. Drago'yu açmak için çok iyi şeyler gerekiyor. E, şimdi ilk maçımızı kazandık. İkinci olduk.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Şimdi sizlerle birlikte buradan en fazla hasar verdiğimiz yer tabii ki de knockout. Hmm, e, arkadaşlar yorumlara yazın. Bu videomuza eğer bin like gelirse hmm, şey yapacağım. Arkadaşlar, Brawl Stars'ın e, yirmi bir sürümünü oynayacağım. bin like gelirse yirmi birinci sürümünü oynayacağım. Yani kaçıncı? on birinci miydi işte? on birinci hmm, o hani şu kostüm var ya arkadaşlar. Doktor Edgar. Size direkt göstereyim. Belki bilemeyenler olur. Şuradan Edgar'a geçelim. Bu. Doktor Edgar'ın çıktığı zamanki yeri oynayacağım. bin like gelirse. Yorumları da yazın. Knockout'ta mı daha çok hasar veriliyor, soygunda mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. bin like gelsin. Gerçekten oynayacağım. bin like ne zaman gelirse o zaman videoyu hemen atacağım. Tamam arkadaşlar. Şimdi eğer burada on bin miydi, bin miydi, on bindi.
I am the drama. Some drama, please.
yüz bin de olabilir. İşte eğer o kadar şey hasar verirsem şey, şey olacak. Drago'muzu açabilirim. Sizinle birlikte açmak istedim Drago'mu.
You need to leave.
Drago'yu açtık.
Some drama, please.
Açacağız. Çok mutluyum. doksan dokuz elması bin yüz krediyi aldım. Oradan da ben de biriktirdiğim şeyler vardı. Onları aldım. Sonra işte böyle orası oldu.
I can't even.
Sonra bugün sabah arkadaşımla oynarken şu oldu. Ee, durun arkadaşlar, hemen söylüyorum.
I was born ready.
Unuttum birazcık. Oynarken Willow'la oynamıştım. Willow'u üç, üç ustalık seviyesine getirdim. Sonra da işte orasını tamamladım.
Born ready.
Ve yüz kredi daha aldım. Sonra bir yerden daha yüz kredi aldım.
You get to wish you were me.
Sonra işte bu kadar.
Giving Cupid core.
Buraya videoyu çekmeye geldim. Az önce ben aldım diye sonra az önce aldım. on altı elması şimdi açabilirim.
You see me rolling? You waiting?
Ama biz bunu yapmayacağız arkadaşlar. Buradan yüz kredi gelip alacağız. yüz krediyle. Bunu babamla yapmak istiyorum. Babama hemen davet isteği yollayacağım.
Buradan hangisiyle yapsak en kolay karakter? Burada Buzz. Buzz'ı alalım.
Don't mess with the whistle. Time to make a splash.
Bu kostüm var bende arkadaşlar. Ben diğer Buzz'ı çıkartamadım. Babam tek şey yapamadı. Tamam, şimdi buradan maçımıza devam edelim. beş oyun kazanacağız. beş oyundan sonra Drago'muz bize hayırlı olsun arkadaşlar. Drago hayırlı olsun demek için bin like gelirse çok iyi olur arkadaşlar.
Thirst for aid.
Bir de bin like gelince o videoyu atacağım.
Don't mess with the whistle.
Arkadaşlar ölmek üzereyim. Öldüm. Buraları ben keseceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maalesef kaybettik. Videoyu bir dakikalık durdurmam gerekir arkadaşlar. Bir saniyelik. Şu arkadaşlar özür dilerim, maalesef videoyu açamamışım. Ee, ben orada Ember aldım. Oradan işte Ember aldıktan sonra o bölümü kazandık. Şimdi en önemli bölüme geldik. Gelmesin şükürler şu an kapatalım. Hayır, olamaz arkadaşlar. Başaramadık. O yüzden
I dive, people stay alive.
like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. yirmi üç seviye Edgar'ımız var. Burada buradan değiştireceğim ya. Ya drop ve şu search. Tamam. Search pop tekrar. Arkadaşlar benim neden Mortis'im gelmiyor? Mortis'i bir türlü açamadım. Hmm. Çünkü Lily'yi açtım. Orada Lily'den sonra baktım Drago vardı. Drago'ya gittim. Değiştirdim. Buradan sonra Lily'yi açacağım. Sonra da işte kimi açacağımı biliyorsun. Ee, bilmiyorsunuz. Çünkü orada gidiyor. Gidiyor Mortis gidiyor. Hmm. Arkadaşlar onlar o ne diye sorarsanız o ne yapayım? Hmm. Ne demek söyleme arkadaşlar. Hü demek yani kendi anlamınca ağlıyorum. Hü. Kaybedersek ağlarım. Bak bu kazanırsam bunu sen good.
Bak teke iki kişi atıyorsun bak. Teke. Tek iki. Ha, good arkadaşlar, good. Bu buna iki bin like ya da bin like gelirse çok iyi olur. Adam tek başına ortalığı coşturdu ya. Ben de. Arkadaşlar hayatında hiç meyve yiyen var mı? Yiyenler yorum yıllara yazsınlar. Tabii Magnum'u sormaya gerek yok. Yemiştir her birçok kişi. Bak ikiniz de alın bunları. Zaten bu ikisini de alıyor. Üç kişiler. Bu ikisini alıyor. Arkadaşlar benim annemin hesabı sıfırlandı. Nedense artık. Bildiğin sıfırlandı. Hmm. Search Pop Detector. There's no search. Pink Girls. Ölme. Öldü ahanda. Ahanda. Bizim bu adam gitti ya. Da banyo. Sedudu. Adam. Saniye. Sedudu. Bakın uzağa vuran karakteri alacaksınız arkadaşlar. Ölmeyin. Arkadaşlar ben Start Pop Detector dertler artık bu iş bitsin. Boya boya banya Stanya Stanya Danya Search search. Bak. Gelme gelme gelme. Sen ölürsen ben alırım bu adamı. Yes. Arkadaşlar özür dilerim, vallahi düştüm. Çok iyi. Search, search, search. Yes. on beş düşman yok edersem arkadaşlar. Ya on beş düşman yok edeyim ben. Yani onun için Tabii ki de hmm, şey geçmemiz gerekecek. Bu elden sonra şey geçeceğiz.
It's party time!
Ee, bu elden sonra şey geçeceğiz arkadaşlar. Hmm, maalesef. Neydi? Onun adı neydi ya? Temizlik modu. Temizlik, orada birazcık yıkansaydım abi. Hayır, yıkansaydım doğru. Will Winnie Junior A Stinger Speedrun. Speedrun. Kimse beni Piper'la. Lazali, Lazali ya. Lazali bu videoyu görmüşsün. Seni var. Error. Allah atlayacağım direkt. Üstüne atlayacağım. Seni var ya. Direkt atladım abim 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 abim.
I'm all out of juice.
Abim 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 abim. Abim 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 abim. Abim. Ölme ölme ölme. Birebir. Birebir. Sen alırsan hepsini. Adam good good. Good adam adamca. Kaç adamı birden al. Ya abi öf patla.
Surge for the win!
Search run away.
Drink up!
Welcome. Hey dostum. Hayatım. Bana Z basın otuz dokuz zaten. Seni varsa. Seni bitirdim. Ko Edgar'a ben.
Surging Rage!
Seni varsa.
Surge!
Aha da bitti. Ha. Temizlik arası. Çık. Üç yer geliyor.
Let's party!
Arkadaşlar. Buradan temizlik modu bakın arkadaşlar. Gizemli'ye geliyorum bin beş yüz. Ben gizemli açamıyorum ya.
Surge Protector! Ha ha! First takedown!
<laughs>
Surge for the win!
İki puanı da ben aldım arkadaşlar. Kimse bizde ölmedi. Ölmeyin de. Hepsini ben alırım. Ama biz alırız.
Bonga da benga. Danya. Tong tongo tongo. Tonyo. Oba. Oba. Oba.
You got
Arkadaşlar neredeyse herkesi biz aldık.
Four takedowns left.
dört puanımız kaldı arkadaşlar. Bu on beş kişi almalıyız. Third Protector. Öldükten sonra bir daha hiç ölmedim arkadaşlar. Şu ana kadar sadece öldürürüm. Abi ölme, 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 ölme. Hadi, hadi iki kişi daha alsın. Onlardan hiç ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
One takedown left.
Hadi. Oo. Arkadaşlar kaç kişi var? On. Hmm, arkadaşlar bir beş kişi için daha girdim. Beş kişi için girdim. Beş kişi için girdim. Beş kişi daha yok etmeleri kırıldı. Sonra Drago'muz hayırlı olsun geliyor. Drago'yu sizlerle birlikte açıyorum arkadaşlar. Ben yaz, ben yaz. Oo, oo, oo.
First takedown.
Ben aldım. Hepsini ben aldım. Ben adamı öldürdüm, bir tane de beni öldürdüler. Abi şimdi bir kişiyi aldık. Tamam, ikinciyi de biz aldık. Bak. Şuradan Third Protector. Third Protector. Burada en az bir beş kişi öldürürüz arkadaşlar. Bizi öldürüyoruz. Bak arkadaşlar. Şöyle bir gelince her zaman böyleyim ben ya. Bam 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 bam. Dur ben kaç kişi? Dur dur. Ölmeyin arka. Arka. Daş. Arkadaşlar. Lar lar. Ölmeyin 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 ölmeyin. Ölmeyin. Ölmeyin ölmeyin ölmeyin. Dur ölmeyin. Ben bu adamları alabilmek için gidiyorum arkadaşlar. Beş kişi görevim var çünkü.
One takedown left.
Yenilgiye bir puan kaldı. Hayır. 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 Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım. Yemin ederim ben aldım. Ben, ben, ben aldım. Ben, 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 Ben. Ben, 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 ben. Arkadaşlar inşallah beş kişi. Beş kişi öldürdüm. Yes, Drago, Drago, Drago. Arkadaşlar Drago. <laughs> Vay ya. Yüz kredimi hayırlı olsun. Drago. Drago.
See me rolling?
Ey, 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 ey.
You wait.
Drago şaka şaka. Ve geldi. Arkadaşlar Lili'mizi açıyoruz. <laughs> Drago, Drago ile attı mısın? Evet.
Dragon Rider, pain provider.
Arkadaşlar Drago'yu maxlayacağım.
Fired up and ready to roast. Metal Warriors number one!
Maxladım. Drago şaka gibi maxlandı arkadaşlar. <laughs> Drago'yu maxladık.
Exit stage right.
Dragon Roar!
De. <laughs> Şuradan hemen iyileşme. Arkadaşlar altınımız bitiyor. Hiçbir şey almayacağım. Arkadaşlar Drago, Drago.
See me rolling? You waiting.
on bir seviye max. <laughs> Çok mutluyum. Drago'yu max. Arkadaşlar maxladık ya bildiğin. Abi maxladık. Leon.
My dice, my dragon, my deck.
Aa.
Turn it up to eleven!
Aha, Drago benim elimde mi şu an arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bu elden sonra videomuzu bitiriyorum.
First takedown. Double takedown.
Ee, şöyle.
Four takedowns left.
Hemen şöyle dolsun. Ee.
Double takedown.
Arkadaşlar maçı bitirdik. Yani Drago hakkını veriyor.
Eleven.
Söyleyeyim arkadaşlar, Drago hakkını veriyor.
Time to shred some foes!
Ya, arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.